Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yazel'in doğum günü. Memo ne yapıyorsun anneciğim? Yuh yuh Yazel yazısını bari yemeseydin.
Kağıdı yiyor.
Mutlu yıllar. Yıllardan ar gitmiş. Neyse hadi Yazel'cim gelsene anneciğim. Arkadaşlar Yazel'in bugün doğum günü.
Böyle gideceğim doğru. Evet arkadaşlar.
Yazel
Benim bugün doğum günüm. 4 Ekim.
mumları tekrar üflemek ister misin? Yakalım mı bir daha?
Evet.
Hadi bakalım.
Şey.
Memo hunharca tekrar diğer taraftan başlamış yemeğe. Hadi bakalım.
Çevirsin.
Memo ne zamandı senin doğum gününde?
<clears throat> 15 Ekim.
Arkadaşlar 4 Ekim Yazel'in, 15 Ekim Memo'nun. Hadi Memo beraber kutlamış olalım da çıkalım.
Abim.
Boş ver, bir daha almayalım sana pasta falan.
Önce dilek tutacağız.
İstiyor musun pasta sen de ekstra?
Nerede?
Dilek tutuyorum.
Memo?
Ben mi?
Hı.
Bilmem.
İstiyorsun ha, değil mi?
Tabii ki de.
Ya. <laughs> Arkadaşlar istiyorlar çünkü artık ayrı ayrı istiyorlar.
Tamam.
Dileğimi tuttum.
Aslında aralarında çok bir gün yok. Hadi bakalım.
Üfleyeceğim, üfleyeceğim.
Sen <laughs> böyle seni
Hadi Yazel'ciğim mutlu yıllar.
Evet. O boyalı.
O boyalı, tükenmez kalemli. Memo onu nasıl yiyorsun Memo? Sen nasıl yiyorsun? Ver şunu bana bakayım bakayım, ver ver.
Diline getir onun boyası mı?
Dilini çıkar bakayım mı?
Yok yok.
Var mı renk?
Hı-hı. Ben o beyaz yerlerini yiyorum sen onu.
Hadi Memo Yazel'e ilk pastasını yedir. Hadi al sen yedir hadi bakayım.
Önce keselim.
Çatalla oradan. Kes ister. Evet Yazel bir tane kes sen. Buyur anneciğim al.
Dur çıkartın.
Sen bir kes. Abim versin sana ilk pasta dilimini. Hadi bakalım.
Nasıl keseceğim?
Bir, öyle bir yap bakalım. Adettendir diyelim. Keselim. Ve Memo.
Ay, çıkartalım.
Hadi oradan bir çatal al. Yazel'e yedir.
Ben yedireceğim sana bebe.
Tamam. Al, bu benim çatalım.
Ya niye çatal seçiyorsun işte?
Sen aldın onu, bunu ben.
Evet arkadaşlar biz
Ya al.
Ya o çatalla ağzımı değmedim ben.
çatal seçeriz.
Bana ne?
Değdi mi değmedi deriz. Hep birbirine arkadaş. Hadi bakalım Memo.
Neresinden istiyorsun?
Böyle alacaksın. Bu benim.
Böyle mi?
Şöyle çekeyim arkadaşlar size.
Şöyle mi?
Ya al. Şu benim parçam.
Memo yedirsene.
Dur bekle.
Bence kendi en kötü parçadan ya da en iyi. Hadi bakalım. Mutlu yıllar. Tekrardan nice nice yaşlara inşallah. Sağlıkla, sıhhatle.
Hı?
Memo gömüyor arkadaşlar.
Ha, ben yiyeceğim.
Durun ben gömmeden onlara bir dilimleyeyim, parçalayayım, dağıtayım. Memo hepsini gömdün ya. O ne öyle ya? Tabaka tabaka götürüyorsun. Bir dur diyorum ha. Yarıya düşürdü pastayı. Memo ne yapıyorsun? Babana da kalacak daha.
Bir dilim yedi arkadaşlar.
Anneannemiz var.
Olur mu hiç? Nasıl yiyorsun? Arkadaşlar bakın yarısı gitti. Ben size göstereyim inanmıyorsanız. <laughs> Bir dilim hunharca gitmiş. Neyse afiyet olsun. Arkadaşlar
Evet arkadaşlar.
Gel gel kivilisinden vereyim sana gel.
görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizler hangi pastadan isterdiniz? Kendi doğum gününüz olmuş olsaydı.
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın.
Çilekli mi? Vanilyalı mı? Kakaolu mu?
Evet.
Meyveli mi?
Yoksa
Hepsini getir ben yerim.
Çikolatalı mı?
karışık mı?
Biz meyveli daha çok. Meyveli tercih ediyoruz.
Evet, meyveli daha güzel.
Meyveli daha güzel oluyor. Taze olursa ki pastamız mis gibi oluyor, değil mi? Hadi bakalım. Memo'nun pastasında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.